Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın on beşinci ünitesinin beşinci dersini yapıyoruz. El muvafaka vel muhalefe. Bu, bu kitabın son ünitesinin son dersi. Bu kitabı bu dersle tamamlamış oluyoruz. Eksikler varsa yorumlara yazarsanız ve taleplerinizi iletirseniz e, sevinirim. Ona göre eksiklerimizi tamamlamaya çalışırız. Hazırsanız tekrarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar hızlı bir tekrar olacak kelimeleri hatırlama babından. Kelimatü ders sahih, makbul, kabele yakbelu, kabile yakbelu, makbul, mef'ul yani. Tamam. E, ketebe yektubu, mektup yazılan şey, makbul kabul edilen şey, kabul edilebilir anlamında. Fikra, fekara, e, fekkara, yüfekkiru, tefkir düşünmek, fikra da düşünce anlamında. Asifun, ene asif üzgünüm demek. Ma'al esef ya da lil esef, o da üzgünlüğümüzü ifade ediyoruz, üzüntülü olduğumuzu. Ucerribu, cerrabe yücerribu denemek. Ene ucerribu ben deniyorum. Vafaka yuvafiku muvafaka. Ene muvafikun. Bunların arasındaki farkı anlıyoruz arkadaşlar. Ben kabul ediyorum. Huve muvafikun, ente muvafikun. Yani başa hangi zamiri koyarsak o kabul etmiş oluyor. Şerike, şerikat cemisi. Ratip, ravatip. Ratip, ravatip. Raca yercu, ene ercu. Halefe yuhalifu, muhalefe. Aynı vafaka yuvafiku, muvafaka e, gibi arkadaşlar. Aynı babdan gelen bir kelime. Talimat. Talimat kurallarıydı. Kabile yakbelu, takbel. Aynı kökten makbul ile. Rafada yarfudu, ente tarfudu ev hiye tarfudu. Memnu'. Aynı şu makbul gibi arkadaşlar. Mena'a yemna'u. Mena'a engelledi, yasakladı. Yemna'u engelliyor, yasaklanıyor. Mani engelleyen şey, memnu engellenen şey, yasaklanan şey anlamında ya da yasak diyebiliriz. Da've. Da'a yed'u da've. Ta'biratü ders ma ra'yuke fi hâzel mevdu. Ma ra'yuke fi en nef'ale şey. Bundan sonra direkt isim de getirebiliriz. Ma ra'yuke fi fi hazel kitap mesela, bu kitap hakkındaki görüşün nedir? Fil kitap. Direkt isim de getirebiliriz. Ya da ma ra'yuke fi en nezhebe ilel mektebe. Kütüphaneye gitmedeki görüşün ne de diyebiliriz.
Fiil ve fiilin başına en getirerekten fiili mastar yaparak da getirebiliriz. Bittekid kesin. Lil esef, ma'al esef, esef, ene asif, hakeza. Hel yumkinuni, hel astati'u, bunlar aynı anlamdaydı. La be sira zatiye. Sira zatiye mühim arkadaşlar. Mâzâ fi tera fi suretil ula ve saniye mel fark beynes sureteyni. Burada bir diyalogumuz vardı. Burada da önemli yerleri hatırlayalım arkadaşlar. Ehlen ve sehlen, keyfe usaidukum. Men yekul haza? El bâi' satıcı. Keyfe usaidukum, ehlen ve sehlen. Ebhasu an, ebhasu an, onu unutmuyoruz. Derrace münasib libni bi kulli. Ma ra'yuke fi. Şundaki görüşün. Hadi derrace bak. Ma ra'yuke'den sonra isim getirdik. Cemile ve kaviye, güçlü. Buna güçlü değil. Yani orada kullanılan ibareye uygun sağlam. Güzel ve sağlamdır diyelim, değil mi? Güçlü çünkü bisiklet için biz bisiklet güçlüdür demiyoruz. Sağlamdır diyoruz, değil mi? Sahih ve lakinneha, lakinne fakat ha o bisiklet kebira ve thakile, büyük ve ağırdır. Hel astati en ara hâzihi derrace, bu bisikleti görebilir miyim? Hel astati en ara, görebilir miyim? Şeklinde. Bittekit lakinneha galiyetun galiye. Galiye, rahisa, ucuz, galiye, pahalı. La be's. Ma ra'yuke fi? İnneha ceyyide. Hel indeke, sende var mı demek. Levn ahar. Lil esef, ma'al esef. Hâzel levn fa. Fakat sadece demek. Hasenun. Hel yumkinuni en ucerribaha. Onu deneyebilir miyim? Deneme mümkün mü? Hel astati'u en, hel yumkinuni en. İkisinde de en kullanıyoruz arkadaşlar. Hel astati'u en, hel yumkinuni en şeklinde. Sorularımızı cevapladınız. Burada amme, an ve ma'dan geliyor. Tam bu fiilde yebhasu an derrace demişti. Yebhasu fiilden sonra an. Bununla ilgili soruyu sorarken de an harfi cerini kullanıyor. An ve ma'nın birleşimi amme oluyor. Min ve ma'nın birleşimi de mimma olduğu gibi arkadaşlar. Burada ahaze ye'huzu. Ahaze aldı, ye'huz alıyor. Lem ye'huz almadı. Lem muzari fiilin başına geldi. Onun anlamını olumsuz ve maziye çevirdi. Sonunu da lem ye'huz cezim yaptı. Tabi geçiş için buraya kesra koyduk. O başka arkadaşlar. Sonra burada hel astati'u en, hel yumkinuni en, ma ra'yuke fi, bu ibareleri unutmuyoruz. Hel yumkinuni en edruse fi gurfetik. Bu kibarca, nazikçe izin istemedir. O yüzden biz de nazikçe e, cevap veriyoruz. Ne diyeceğiz? Bi kulli surur. Tabii ki de çalışır. Hel tuhibbul makarona, hel tufaddilu seyyarete riyadiye.
Tufaddilu bimana hel tuhibbu. Spor arabayı seviyor. Ma ra'yuke fi hazel beyt. Bu ev hakkındaki görüşün nedir? Taban a'şaku seyyaratil kaviye, güçlü arabalara bayılırım. Aşık olurum gibi. E, Ma ra'yuke fi hazel mevdu fi en nezebe bak. Burada da ma ra'yuke fi en nezebe, gitmemiz hakkındaki düşüncen nedir? Fiilin başına mastar getirdik. Bak burada ne gelmişti arkadaşlar mesela? E, ma ra'yuke e, fi fil kitab ev ma ra'yuke fid derrace mesela, bisiklet demiştik. Değil mi? Bu şekilde de olabilir. E, mesela şurada olduğu gibi. E, ma ra'yuke fid derraceti ya Amir. Bisiklet hakkındaki görüşün nedir? Fid derrace. E, burada nasıl geldi arkadaşlar? Bakın burada da ma ra'yuke fi hazel beyt. Ha, burada böyle geldi. Burada da isim. Burada da nasıl oldu? Ma ra'yuke fi en nezhebe. Nezhebe gidiyoruz bak. Ama fiilin başına bu fi harfi ceri direkt gelmiyor. Fiilin başına en getiriyoruz. Sonra fiilimiz ne oluyor? En getirince mastar oluyor. Yani mastar demek isim demek. Çünkü harfi cerler ismin başına gelir. Tamam? Fiilin başına en getirip fiili mastar yaparaktan getiriyor imişiz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ma ra'yuke fi en nezebe. Ma ra'yuke fi en nezebe ilel mektebe. Ma ra'yuke fi en nezebe ilel mel'ab. Ma ra'yuke fi en nezebe ilel methaf. E, şeklinde arkadaşlar. Öktüb kema fin nemuzac. Hel yumkinuni en ucerribe. Denemem mümkün mü? Hel yumkinuni en ektübe. Şu enden sonra istediğimiz fiili yazabiliriz arkadaşlar. Hel yumkinuni en erkebe seyyara. Hel yumkinuni en ucerribel hiza. En elbesel hiza şeklinde arkadaşlar. Burada bir diyalogumuz vardı. Bu diyalogumuzu da şöyle anlayalım. Ehlen ve sehlen bike fi şeriketina sira zatiye. Bu ibareyi unutmuyoruz değil mi? Sira zatiye. Ameluka mine saati salise ile saati salise. Afa mine saati samine ile saati salise. Muvafikun. Ene muvafikun. Bundan sonra harfi cer getirirsek de ne getiriyoruz? Ala harfi cerini getiriyoruz. Biraz yamuk yazdık ama ala. Vafaka ala. Hel yumkinuni en a'rife. Hel yumkinuni en, bu ibareyi unutmuyoruz. Ratibuke, senin maaşı havaley takriben dinar. İnnehu munasibun. Meta yumkinuni en ebde'el amel.
İşe ne zaman başlayabilirim değil mi? Meta yumkinu. Burada da hel yumkinuni en a'rife ratibi mesela. Maaşımı öğrenebilir miyim? Meta yumkin, ne zaman mümkün olur gibi. Keyfe yumkinuni, nasıl mümkün olur? Eyne yumkinuni, nerede mümkün olur? Yani bu yumkinunun başına farklı sorular da getirebiliriz. Ama izin istemek için hel getiriyoruz daha çok. Ercu en la tuhalifet ta'limat. Halefe yuhalifu, ente tuhalifu. Sen muhalefet ediyorsun. Talimatlara, kurallara aykırı davranıyorsun. Ella tuhalife, aykırı davranmamanı. Bu en, şurada vardı ya en ebde, muzari fiilin başına getirip mastar yapan. Burada da en var. Bir de la var. En ve la birleşince ella olmuş oluyor. Onu unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra e, burada sorularımız var. Hel vafaka aliyyun alel amel. Bak. Vafaka ala ile kullan. Kem rat meta seyebde bede yebde'u seyebde'u fil müstakbel. Hel tuhalifu ta'limat ahyanen ve keyfe ahyanen ma mana. اقرأ وردد ما رأيك لا تخالف التعليمات هل تقبل هذا هل توافق على الراتب. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. La uvafik, uvafik, münafık, şey muvafık affen, münafık olmaz. Ene muvafikun, ben kabul ediyorum. Muvafık, münafık ayrı bir şey tabii ki arkadaşlar. Hafazanallah. Öktübül kelimetel münasibete fil fara. Boşluklara uygun kelimeleri yaz. Ehi yuhalifu işaratil murur. Bakın. Yuhalifu. Muvafikun işaratil murur. Muvafikun olabilir ama muvafikun ala ile kullanılırsa bu yuhalifu burada daha uygun olduğu için ene muvafikun alel rihle, bir de buraya daha uygun. Nura terfudu. Kabile olmaz mı? Bu şirketteki işi kabul etti. Kabul etmiş de olabilir. Hiçbir bilgimiz yok. Ama kabile müzekker. Nura müennes. O yüzden terfudu. Müennes fiili getirdik. Asif la astatiyel huzur. Hel kabile nebil. Nebil erkek müzekker kabilede. Şey müzekker. Terfudu burada olabilir. Şey olmaz müennes olduğu için. Tedhil e, fil mektebe darrun yev memnu'un hakeza. Ercu en tekbelel amel fi şer. Ercu en tef'ale şey'en. Hakeza. Bu ercu'da kullanıyoruz arkadaşlar. Burada uygun resimleri yazıyordunuz. Burada e, diyaloğu dinleyip anlamak önemli idi arkadaşlar. Kabile. Naam.
El ebu gadibun min hali. Gadibun min yani onun durumuna kızdı. Huve gadibun minni bana kızdı mesela. Gadibun min veledihi oğluna kızdı gibi. Bahase an burada unutmuyoruz. Yufaddilu en yebde'e başlamayı tercih ediyor. Ma'a validihi bunları unutmuyoruz. Tebhasu bahaset. Hiye tebhasu hiye bahaset. Ente tebhasu ente bahaste. Ene edrusu en ene derastu. Nahnu nezebu zehebna huve bede huve yebde'u huve bede'e şeklinde idi. Evet, bu ünitemizi de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, hem bu üniteyi bitirdik arkadaşlar burada, hem de bu kitabı bitirmiş olduk. Kitaptaki ders ve videolarla ilgili görüşlerinizi belirtirseniz e, memnun oluruz. Ona göre eksiklerimizi tamamlayacağız. Bir de beğendiğiniz videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı çalışmalar ve başarılar diliyorum. Ma'asselame.